Osman'cım yayını başlattım, haberin olsun.
T-Rex'e mi atlayayım, Gronouse mu?
Atla Trex atla. Atla. Atla Trex atla. Zaten uçan.
Abi beraber oynayalım.
E sen beraber oynamıyorsun ki.
Amca takip et amca.
Ben uzaktan çağırıyorum ha.
İşte diyor beni bırakın. Beni bırakın siz gidin. Oğlum bak benim pingim elli altı kırk o civarlarda. Evladım.
Bende de öyle abi. Sen şimdi ne şey yap.
kırk dört. Genelde Malatya oluyor ama olsun. Ya inemedin de ya. Sallandır bari. Süzül süzül.
Hı.
Neyse kartı kap.
Hızlı inmezsek abi hızlı inerler.
Ya Osman hızlı inerler biliyoruz.
Al abi al, ben ben silah buldum ya.
Al Allah belanı vermesin al ya.
I got supplies. Marked a location.
Ana ne uğradı? Ne vurdu lan o bana? Oradakini mi baydın?
Rahat ol, rahat ol.
Rahat ol bende dedi.
Su abi aldı. Su abi almasaydın o adam beni alıyordu zaten.
Hakikaten Osman canım.
Biz de ölüyorduk kardeş.
Telefondan oynuyorum ondan.
M dört artı yükseltme.
Estağfurullah. İki tane bounty. Evet arkadaşlar açıklıyorum. Osman o bounty'yi söyleyen arkadaş. O gün kendi o gün
İki tane bounty, bir tane sniper.
Bounty Osman ha.
o bir tane o geri gelecek ha.
Bounty ya. Bana da öyle geliyor abi.
Biliyorum ya.
Aha üç kişiyiz.
Abi yüz oynayayım mı? Yüz.
Ha tamam, zaten biz üç kişiymiş ya.
Lan manyak üç kişi zaten. Neyin <laughs> atraksiyonunu yapıyorsun?
Osman Muhasebe tepki lan.
Abi bir an tribe çok girdim, böyle bir gerilme, bir gerginlik yok.
<laughs> Lan çıldırdı çocuk. Üç kişiyiz. Üç kişi olacağız tabii. Öyle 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 öyle. Trex çıkıyor mu?
Dört kişi olmamız lazım.
Lan bu ne kadar çocuk var biliyor musun? Hadi Osman şunu güzel bir win çıkaralım da yarın akşam da bunu izleyelim. Hadi bakalım abisi.
Olur abi.
Hadi bakalım.
Yarın ben yokum biliyorsun.
Nerede? Yarın akşam dedim ya. Yarın akşam yok musun sen?
Yarın akşam varım abi.
Oyuna gelmeyeceğim mi? Bana onu söyle bir.
Sabah böyle bir on dakikalığına geleceğim. Sonra geri gideceğim. Neden?
Sabah. Niye lan? On. Allah belanızı vermesin.
Su abi biri çıkıyor sana.
Ne çıkıyorsun oğlum ben? <laughs>
Su abi tatat.
Görüyoruz yani.
Oğlum siz ne yaşıyorsun? Ya daha doğrusu sen ne yaşıyorsun lan? Video çekiyorum dedim sana. Unuttun mu? Ha bu diğer
Evet abi.
Vastafaravla.
Abi olabilir. Doğallığımızdan da mı vazgeçelim şimdi?
Tabii canım, niye vazgeçiyorsun sen ya? Bana lazer bulsana.
Aykut amcanız adabı güzel giyinmeyi bilen bir abimiz. Ama ömrü bu kadarmış.
Giyinmeye. Ya Allah aşkına lazer dedim, lazer çıktı bana. İso T-Rex'i almış kaçıyor gidiyor.
Marked a location.
Aha İso'ya sıkıyorlar.
Marked a location.
Abi ben de T-Rex'le hiç uğraşmak istemiyorum. Sen liderimizsin. Ben Raptor'la gelirim.
Raptor'la, ben de Raptor'la gidesim var ama neyse dur T-Rex alayım baba.
Awesome. Awesome.
Bana mermi lazım. Mermi yok mermi. beş elli altı kalmamış. Burayı yam yam gibi sömürmüşsünüz.
Ne lazım abi? yüz kırk yüz kırk kaç yapar? iki yüz seksen artı yetmiş kaç yapar?
Kaç yapar?
iki yüz elli, üç yüz elli var. üç yüz elli var.
Tamam hadi ben T-Rex'e binip gidiyorum ha. Bu kadar atraksiyon yeter.
Gel abi, üç yüz elli tane var, veririm sana. İso abi takip et İso abi.
Nereye gidecek?
Şuradan bir iki kişi alayım geliyorum.
İso abi.
Nereye gidecek? Ananı avradı T-Rex.
Aha ses var abi.
Bir ses var.
Oha! Kaldırma yerlerindeler abi. Koş koş koş.
Tamam koşuyorum Osman.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Bu çok kısa oldu abi. Sen buna gelme, dur, yanlış attım.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Oğlum dur, senin, senin T-Rex'i ezeceğiz şimdi.
İşarete doğru. E sen... Aha adam var.
Aa burada da. Yok Osman burada.
İso abi orada başka adam gördün mü sen? Abi orada var var.
Çok valla çok iyi.
Aykut abi dikkat.
Osman geziyorum oğlum işte. Osman şu kardeşine bir söyle bakalım.
Herhalde bir tek bu mu vardı ya? Burada a-
Osman bir tek o olabilir mi oğlum? Şu an geziyorum geziyorum yok burada. Bak kuyruktan dönemiyoruz ha.
abi bir tane herhalde bir tek bu varmış. Aha!
Aha.
Anam!
Koş koş koş.
Evden sıkıyor abi. Evden sıkıyor Aykut abi.
Hangi ev?
Gördüm arkadaşı.
Bak önüme geçme.
Çatıda bak.
Önüme kalma. Ananı avradım. Ananı avradım.
Tam mermi bitti. Böyle bir anda mermi mi biter lan? Osman sen de mi bayıldın? Yo.
Marked a vehicle.
Yok abi ben ne bayılması? Ben adam bayıldım.
Tamam beni tutuvereceksin o zaman.
Arkama gel abi.
Bak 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 bir de şu binada ha.
Marked a vehicle.
Üç binadalar. Osman. Biri geldi.
Soldan mı açılıyor?
Thank you.
Aha birini.
Kim vurdu lan?
İso abi sana geliyorum.
Çatıda da adam var çok.
İşte ben geleceğim sana oğlum.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Çatıda.
Marked a location.
Tam
Marked a location.
İso abi
o ön duvar aynen.
Sana bir sis mi attı?
sıkıntı etme.
Ben gidiyorum Osman ona.
Ben gidiyorum. Sen mi gidiyorsun abi?
El bombası atıyor. İso geri git oğlum.
Yok yok yok, tamam tamam.
Ananı avradını bir de arkada var.
Başka yerden çıktım. Tamam. Aynen.
Sen öldün mü?
Ben yeniden doğuyorum. Yok.
İso başka nereden sıktı diyecektim. Osman sen o el bombasını attığını bir şey yaptın mı? En üst katta. Osman en üst kata ben de bir bomba sallıyorum babacığım. Lan içeri girmedi. Dur dur. Bomba attım. Niye öyle oldu?
Abi gel eve git. Aykut abi dışarısı dolu.
İso Osman geliyor mu Osman? Adamı öldürdün mü sen?
Öldürdüm abi gel sen ya abi.
Aha.
Aykut abi bambaşka bir yer sıkıyor demeye kalmadı be, yapma ya.
Kalmadı. Adam çünkü tek attı. Baba ben nasıl canlanacağım tekrar?
Aa İso abi gelmiş. İso abi can.
Ha neyse öldürsek de canlanıyormuşuz ya.
Thank you.
Osman ben Dino'ya biner kaçarım. Dino'yu bir sislesene. Var mı sisin kitin bir şeyin? Ha adam şu çatıdaymış Osman.
Abi hangi dinoyu?
Bak bak şu çatıda.
This way to the play zone.
Şunda.
O çatı gördüm.
This way to the play zone.
Helal İso abi. İso abim benim be. Abim benim be.
Abim abim abim. O çatıyı mı baydın İso?
Abim benim güzel abim.
Aa diğeri de burada.
Ben dışarıdaki.
Marked a vehicle.
Ben Trex aldım ha boş. Ben gidiyorum. Aha biri burada. Ezdim. Ben alana
Ben önünüzü açacaktım abi. Sen benim leşimi niye çaldın?
Ya uzatma. Ama sıkıyorlar ha deli gibi.
M yirmi dördü cepledim abi.
Osman bir lavuk da buradaydı ama nerede o? Aa o da burada. Allah be.
Şu kiti bir basayım abi.
Aa öldüm.
İso abi Dinon'u al gel.
Mouse'u kilitledim biliyor musun? Mallığa bakar mısın ya?
Nasıl becerdin abi onu?
Mallığa bakar mısın ya?
Bekle abi. İso abi Dinon'a bin gel. İso abi hiç onlarla uğraşma abi. Alandan çıkmamız lazım. Bir dahaki alan çok güçlü vuracak.
Şuraya atlıyorum Crabgrass'a.
Ha İso abi sen canlan... Ay amca sen canlandın mı ya?
Ben şimdi canlandım Osmancık.
İso abi Dinon'u alıp yanıma gelsene. Şu tepeye geçelim abi gel.
Alacağım ben.
Osman şurada adam var ha.
Hadi gidelim.
Enemies ahead.
Ya orada derken biraz daha yukarısında.
Aynen.
Enemies ahead.
Hani burada adam yok abi ben.
Lan oğlum beni öldürdü işte ya.
Tamam abi seni öldürdü adam nereye ışınlandı mı ne yaptı? Burada değil mi işte? Aa!
Gördün mü? Neyse öldü o. Tekrar o.
Abi çok korktum. Aykut abi İso abinin yanına oyna abi. Neyi bekliyorsun?
Oynayacağım canım. Bir...
Baksana abi üç yüz metre var aramızda.
Evet.
Taklaya getireceksin. Bakalım İso abi bak dedim abi taklaya getireceğim diye.
Aa İso taklaya geldi vallahi. Adam beni gördü lan.
Birini öldürdüm de diğeri geldi beni öldürdü.
Osman direkt kafaya düştün. Adam önünde.
Yok abi zıplayarak inince olmadı.
Ben de gidiyorum, ben de ölüyorum o zaman.
Ya yeter.
Sağdan git amca biraz vurursun ya.
Amca direkt ölme amca. Öldürmeye oyna. Amca soldan dikiz ateşle çık.
Bekle amca çıkacağım bana.
Çok geç kaldın amca be.
Yanlış yaptım ama. Hiç çıkmayacak adam öldürdü.
Molotof falan at. Molotof falan at.
Ya oğlum. Aa diğeri de burada.
Koçum benim.
Ananı avradını. O nasıl zıpladı lan öyle?
Botlara öldük abi saçmalık ya.
Ya. Lan şeyi
Tekrar olsun.
Ah. Ah.
iyiydi ama olmadı be.
Ah. Öyle bir ses var ya.